Bu şapkaya ne dersin?
Hayır. Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Güle güle Süper Eddie, iyi eğlenceler. Süper Eddie iş başında. Çünkü her zaman bir yerde sorun olabilir. Bir yerde. Ama nerede?
Wow, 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 wow.
Aha, işte.
Dikkat edin, pizzacınız geliyor. Dikkat, sıcak pizzalar.
Sakın korkma.
Aa, aa, aa.
Süper Eddie seni kurtarmaya geliyor.
Tutuyorum, tutuyorum, tutu.
Dikkat et.
Aa, aa, aa.
Aa!
Ha, komik değil mi? Bu eski bir pizza kutuları şakası. Teşekkür ederim, teşekkür ederim hepinize. Şakacı Bon nerede? Eğlence orada.
Kurtarılmaya ihtiyacı olan?
Şakacı Bon! Şakacı Bon! Şakacı Bon! Şakacı
Yok mu? Tamam. Ben buralarda bilirsiniz işte. Gökyüzünde uçup sizi bütün kötülük ve benzeri şeylerden koruyacağım.
Şakacı Bon! Şakacı Bon! Şakacı Bon!
Şakacı Bon! İşte burada bir sorun varmış gibi. Sorun demek Süper Eddie kurtarmaya gidiyor demek. Sizi korkutucu dev canavardan kurtaracağım.
Merhaba Süper Eddie. Yapabildiğine sevindim. Büyük balonumu beğendin mi? O korkutucu biri değil. Sadece dans etmek istiyor.